Öncelikle seni tanıyalım abi.
Ben Yunus abi.
Yunus abi, bunun bir sunumu var Urfa'da bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Sunumu bu şekilde küçük bardaklarda azar azar verilir bildiğimiz kadarıyla.
Aynen.
Ve bunu içtikten sonra yere koyarsam ne olur abi?
O ceza giriyor.
Evet.
Hakaret ediyorsun yani bana.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bekar olsan beni evlendireceksin.
Bekar mısın abi?
Yok, ben evliyim.
O, bekar değilsen
Evli olduğuma göre içine altın doldurup vermen gerekiyor.
o iki ucu affedersin şey yani sıkıntılı yer.
Aynen.
<laughs>
O da günümüzde mümkün olmadığı için içine bir şeyler yapabilirsin.
Ha, yani indirsem bunu yapıyorum ama böyle koyarsam sıkıntı yok.
Tabii indirirsen. İstiyorsan şu şekilde uzatırsın.
Ha, içeceksem böyle.
Aynen.
Yani içmiyorsam eğer bu şekilde.
İçersen doldururum yani. Sen verirsen ben doldururum.
Ha, anladım. Bu kültür yıllardır Urfa'da.
Geleneksel Osmanlı döneminden beri devam ediyor.
Peki burada o kültür geçerli mi?
Geçen oldu.
Devam ediyor. O zaman biz düzgün bir şekilde iade edelim abi.
Aynen.
Çok iyi abi. Teşekkür ettim. Şöyle veriyorum değil mi?
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar mırranın şöyle bir olayı var. Mırra Urfa'da sabah içilir, akşam içilir fark etmiyor. Zamanı yok. Ama damak tadını resetliyor arkadaşlar. Urfa'da iki tane içecek var. Birisi meyan kökü, bir tanesi mırra. Meyan kökü yazın özellikle Ramazan aylarında çok fazla tüketiliyor Şanlıurfa'da. Meyan kökünü de açtıktan yani içtikten sonra özür diliyorum. Damak zevki, damak tadı resetleniyor arkadaşlar. Mırra'da da aynı şekilde içiyorsunuz, damağınız resetliyor. Ondan sonra yiyeceğiniz veyahut da içeceğiniz her şeyden tat alıyorsunuz. Buna da örnek şöyle arkadaşlar. Parfümeriye gittiğiniz zaman parfümcüler çok fazla koku kokladığınızda size kahve koklatır ve burun kokusunu resetlerler. Ardından istediğiniz kokuyu aldığınızda, kokladığınızda o kokuyu anlarsınız. Ona göre alışverişinizi yaparsınız. Mırra da öyle arkadaşlar. Bir de yan balı var. Urfa'da yan balı diyorlar. Meyan köküdür arkadaşlar. Kolanın özü. O da aynı görevi görüyor. İçtikten sonra ağzınıza tat geliyor. Ama şu anda mevsimi değil. Belki yapan yerler vardır. Bulursak çekeriz, ayrı bir konu ama yazın mutlaka onu da çekeceğiz arkadaşlar.
Abi bir de mırra için şunu ekleyeyim de Arapçada acı demekmiş mırra.
Hı hı.
Bu kahve de acı acaba?
Zaten Arap kültürü ama Türkiye'de sadece Urfa bölgesinde var.
Evet. Yok yani bu kahve de acı manasını taşıyormuş demek ki.
Seylan Kıraathanesi'ndeyiz arkadaşlar.
Halil abi yanındayız.
Halil abinin yanındayız, evet. <laughs> Halil abimiz şimdi bize biraz mırradan, daha sonrasında da menengiçten bahsedecek. İki ayrı video yapıyoruz zaten. Mırradan bilgileri alacağız. Mırramıza söyledik. Mırramız bir daha gelecek. Biraz önce tadına bakmıştık. Halil abi mırra bir daha gelsin. Hem konuşalım hem sohbet edelim hem de mırramızı içelim dedi. Abi öncelikle seni tanıyalım.
Evet.
Ben 1985'ten beri buradayım. Burayı çalıştırıyorum. İşte ekmek paramızı çıkardık.
1985. Yani ben doğmadan 4 yıl önce başlamışsın abi.
Evet, 1985 6. ay 15'ten beri buradayım. İşte burayı gelen giden dostlara hizmet yapıyoruz. Ekmek paramızı çıkarıyoruz. Herkes de çok şükür bizden memnundur. Sorabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Evet, gereken elimizden ne gelse esnaflık, esnaflığı yani doğru dürüst yürütmeye devam ediyoruz.
Allah razı olsun abi. Ne mutlu size. Peki abi aslında konuyla alakalı değil de 1985 ile 2022 arasında ne fark var?
Ya oğlum şimdi fark şu şekilde, o zaman bir çay 40 kuruştu, şimdi 4 lira.
<laughs> Fiyat farkı var.
4 lira. Hayır bereket zamanıydı. Yani insanlar birbirine daha yakındı, bir stres yoktu. Yani o zaman daha iyiydi ama.
Yani eskiye herkes özlüyor abi.
Heh. Eskiye göre çok güzeldi, daha iyiydi ama.
Peki abi 85'te kaç yaşındaydın?
Ben o zaman 17 yaşındaydım.
17 yaşında buraya girdin. Dedin kayınbabamla beraber işletiyoruz burayı. O dönem kayınbabayla mıydı yoksa tek
Evet. Kayınpederdi. Kayınbabam rahmetli olmuştu.
Ha, Allah rahmet eylesin abi.
Evet.
Ya onunla beraber işletiyorsunuz şu anda.
Evet.
O dönemde onunla beraber başladınız. Peki evli miydin abi o zaman?
Evet. Evet, evet.
17 yaşında evlendiniz.
Evet, evet.
Maşallah abi. Urfa'da erken evlilik zaten var.
Evet, evet.
Hala da devam ediyor bu erken evlilik geleneği.
Evet. Devam edelim.
Peki çocuk var mı abi?
Ah. Çocuk 4 tane var, eli öper.
Allah bağışlasın.
Evet.
Senden sonra burayı devam ettirecek kimse var mı? Abi mırra alabilir miyiz iki tane sana zahmet?
Bize o kahveyi getir ağam.
Yani
Şimdi benden sonra ben buradayım. Benim çocuklarım var. Kayınpederin gençsi var. Çocukları var. He.
kimse burayı sahiplenecek mi yani onu soralım.
Yani şimdi beraberiz yani.
Hı hı.
Beraberiz. Ben gelmesem onlar geliyor.
Ha, yani aktif olarak çalışıyorsunuz burada.
Ben gel. Ha, evet. Ha, devam ediyorum. Ben, evet.
Peki abi buyur abi söyle abi.
Şimdi ben gelmesem onlar geliyor.
Hı hı.
Gelirse de beraber aynı devam ediyor. Gene işimiz aynı. Hele ver bana hele kahveyi nasıl? Fazla koyma, bu böyle olmaz. Bu çok, bu çok. Buyurun.
Teşekkür ettik abi.
Az verecek adam.
Ama ben severim abi. Mırrayı çok severim.
Tabii kahvenin usulü budur. Kahve. Hani?
Abi sen patronsun, bir indir de bir deneyelim ya. Biz korkuyoruz.
Bir daha ver abi.
Abiye evlendirmek içine para doldurmak problem abi.
Az.
<laughs> Böyle veriyorduk değil mi abi? Teşekkür ettik abi. Abi ben kurtuldum abi. Ben verdim.
Şimdi ağam ben fincanı yere indirdim.
Evet abi.
Padişahların zamanında, Osmanlı İmparatorluğu zamanında padişahın biri benim bir tane gariban demiş ki oğlum sen ne iş yapsan? Demiş valla bir iş yapmıyorum. Demiş gel oğlum yanımda iyi iş. Sen evlendirem oğlum size bakarım. Bize kahve yaparsan, işte bize sofrayı açarsan, ne gerekirse onu yapacağım. Padişahın zamanında misafiri geliyor. Ey oğlum kahveyi getir. Kahveyi getiriyor. Kahveyi dağıtıyor, padişah lava dalıyor, padişah fincanı yere indiriyor.
O adam, tabii canım, bu adam kalkıyor ağlıyor.
Bu yaşanmış hikaye değil mi? Ha.
Dedi, niye sen oğlum ağla dedi. Dedi, ben hesabı alma dedi. Fincanı yere indirdi. Ya dedi beni evlendirirsen.
Ha, bu gelenek oradan başlıyor.
Yok da ya beni evlendirirsen ya otağı doldursan altın.
Bu olay Urfa'da mı yaşanıyor?
Oğlum dedi, kalır fincanı senin emrin olur oğlum. Ne istersen onu yapın. Evlenmek sen altın doldururum. Yani bu oradan kalmadı abi.
Ha, anladım.
He.
Peki bu olay nerede yaşanıyor abi?
Yani bu fincanı yere indirdiği zaman kahveci hesap almamış.
Estağfurullah abi.
Ha, ha.
Özür diliyorum. <laughs> Sadece video için abi.
Bu fincanı hemen teşekkür ederim. Kahveyi de gel buraya gel gel. Kahveyi de 3 sefer içmezsen, 2 sefer içersin abi.
<laughs> İki yudumda bitir.
Yok yok değil.
Ha.
Yani iki. Ve bir tane abi bir az olsun.
Üç kere içersin.
Ver abi az olsun. Yani üçüncü fincanı almayacaksın. Ayıptır. Üçüncü fincanı açtın sen kahve iç.
Hmm.
Kepçede gitsen bir şey anlamazsın.
<laughs>
Ha, ha. Dedim abi tabii ya.
Anladım abi.
Ha.
Bu anlattığınız olay nerede yaşanmış abi?
Ha.
Onun hakkında bilginiz var mı?
Abi bu o zaman Şam'da olmuş, Halep'te olmuş yani.
Halep bölgesi.
Evet.
Yani bu kültür aslında bize Suriye tarafından gelme.
Evet. Evet.
Öyle mi?
Bu zamanında Osmanlı İmparatorluğu zamanı.
Zaten hepimiz birdik o zaman da.
Ben de görmedim de bizim bu büyükler yani söyledi yani.
Hı hı. Aynen.
Ve gerçektir de yani.
Peki abi mırranın faydaları nedir? Zararları var mıdır?
Mırranın hiçbir zararı yok abi. Mırrayı aç karnına sabahta aç karnına ise kafayı saat gibi olur. Yani o da bir gelenek kahve. Mırra kahve, Yemen kahvesidir. Bu kahveyi biz getirip onu önce bir o kahveyi çekirdek kahvesi var, Yemen kahvesi.
Evet. Hı hı.
Onu kavuruyor. Kavurduktan sonra onu çekik.
Öğütüyorsunuz.
He. Çektiğimiz zaman da bazen şey var ufak yapıyor, bazen göz var iri yapıyor. Bu limon düzü gibi yani daha böyle çok ufak olmuyor. Bunu güzelce kaynadık, tencerelerde kaynadık. Kaynadıktan sonra bir tarafa süzük, bir tarafa, bir tarafa gene süzük. Ama 3-4 saat kaynıyor ha. Bu kahve 3-4 saat kaynıyor. Kaynadıktan sonra onu süzük. Başka bir yere koyup ondan sonra getirik cezvelere tökük. Cezvelerden sonra o cezvenin içerisinde 10-15 habbe de çekirdek kavrulmuş onu da içine koyup ki daha tatlı olsun, daha iyi olsun.
Hı hı. Ya şöyle, bizim çalıştığım yerde bir abimiz yapıyordu sabahları. Ben de her sabah gider oradan alırdım. İçer güne öyle başlardım.
Evet.
Abi o abimiz şey diyordu.
Bir de yemekten sonra, cigaradan sonra çok güzel tabii.
Çok iyi diyor.
Alıştı mı fark edemezsin yani.
Aynen. Ben her sabah içiyordum abi. Abimiz şunu diyordu. Diyordu ki bu
Bunu unutma. 2 sefer içeceksin. 3 tane içti mi?
ha, doğrudur abi.
Evet.
Abimiz şey diyordu. Bu kanı katılaştırır diyordu. Onun için içine ben başka bir ot daha koyuyorum falan diyordu. Öyle bir şey var mı?
Bu şeydir, nedir o böyle?
Ufak bir böyle tomurcuk gibi bir şeydi ya.
Ha, o domuz bu adını unuttum. O koku yapıyor abi.
Ha, biraz koku da yapıyordu, doğrudur.
Ha, o şeydir, o koku yapıyor. Onu mesela herkes onu içmez.
Hmm.
Kakao, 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 kakao.
Kako hatırlamıyorum. Bir şey söyledi de hatırlamıyorum.
Ha, ben şey, ufak mercimekte
Ha, aynen abi. Bana göstermişti.
o koku yapıyor. Onu koku yaptık herkes anlamıyor.
Hmm.
Kahve koku.
Evet.
Bu bir şey.
Yani özü budur ama, değil mi?
Evet, bir de zamanında padişahın yanına bir adam her gün gidiyormuş, padişahın yanında kahve içmiş. Yani padişah demiş ben bunu, bu dedi ki ben kahve keyifçiyim. Gideyim padişahın yanına gideyim gene kahve. De ki filan adam gelecek. Onun yerine oğlum şey yapın. Arpayı dökün, çekin. Onun suyunu o kahveye tökün. Hele buna bir kahve içirin bakalım anlayacak mı anlamayacak. Adam geliyor neyse kahve verir kahvesini içiyor. Kalkarken diyor nasıl kahve ver geldi. Diyor valla kardeş diyor, gittim daha diyor ama diyor aksadım. Bu kahvenin içinde diyor şey varmış. Arpa varmış. Ha demiş ağam belli. Size söz yok ağam. Sen kardeş sen anladın. Bu gerçekmiş ha.
Damağı kuvvetli. Evet. Ben biraz önce anlatırken birkaç şeye de değindim abi. Mesela mırrada da var bu. Meyan kökünde de var. İçtiğin zaman damağı resetliyor. Yani yediğin her şeyden tat alıyorsun.
Şimdi mayan akısını içeceksin.
Hı hı.
Boya maya içinde olmayacak. Mayan sen eve götürsen sen gene yapabilirsin.
Aynen.
Alırsan götürsen mesela günlük olarak, haftalık olarak bu kadar alırsın bir süzgece koysan, o süzgeç var ya koysun.
Hı hı.
Önce bir yakarsan tozu muzu varsa yaktıktan sonra bir tencerenin üstüne koy, 3-4 tane buz üstüne kır koy. Bu yavaş yavaş damlarda aynı o su, şey mayanın suyu kan gibidir.
Aynen.
Heh.
Arkadaşlar bu özür diliyorum abi. Arkadaşlar bu bahsettiğimiz meyan kökü de şeyde mırrada aslında tat olarak ilk içene acı gelir veyahut da kötü gelir. Ama sonradan içmeye devam ettiğinizde zaten bir kere de içeceksin ikisini de bildiğim kadarıyla.
Bir sefer ne yok niye? Fincanı yere indirme, 3-4 sefer ağzı yanır.
Yo yo, şey mesela az doldurulur, bir dikişte içilmez mi mırra?
Onlar yok. Yok yok yok. Yeter ki sen fincanı savut, fincanı yere indirme.
He.
Ha bir de kahve içerken size iki sefer ikram edeceğim.
Hmm.
Üç sefer de ikram ettiği zaman ayıptır. Ayıp olur.
Ya bu iki lezzet de arkadaşlar Urfa'da yoğun olarak tüketiliyor.
Sen o kahve, evet sen o
Biri zaten yazın tüketiliyor abi. Meyan kökü özellikle yazın tüketiliyor.
yazın, aynen yazın.
Mırra'da 4 mevsim tüketiliyor arkadaşlar. İkisi de damak resetliyor.
Sınırsız. Her zaman.
Damak resetledi. Yani bunları içtikten sonra şu anda yiyeceğimiz her şeyin orijinal tadını alabiliriz. Sebebi de şu.
Bir kahven 40 yıl hatırı vardır.
Aynen. Mırra'nın 80 yıl. <laughs> Daha güzel abi. <laughs> Mırra daha güzel.
Ha, 40 yıl hatırı vardır yani.
Yani damağınız resetlendikten sonra tüm lezzetlerden güzel tat alıyorsunuz. Bu da Urfa'nın damak tadının iyi olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Damak lezzetine düşkün Urfalılar. O nedenle bu tarz lezzetleri de bulmuşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.